Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu bölümde sizlerle beraber C#'da metinsel veri tiplerine göz atacağız. Metinsel veri tipleri char ve string olarak iki adet bulunmakta. Şimdi onların ne olduğuna tek tek gelin bakalım. Şimdi ilk veri tipimiz bizim için char. Char karakterden geliyor zaten. Karakterin kısaltılmışı olarak düşünebilirsiniz. Sadece tek bir karakteri içine koyabiliyorsunuz. Yani bunlar işte A, B, C küçük, A, B küçük, B artı, eksi, artık metinsel olarak ne ifade etmek istiyorsanız onları. Ama bunlar sadece tek bir taneyi temsil ediyor bizim için veri tabanı, veri tiplerinde. Bunun için tek tırnakla tanımlama yapıyorsunuz. Yani bir değişkenin value'suna değer atarken bir char ise buna tek tırnak açıp içerisine karakteri yazıp büyük A ve sonra yine tırnağı kapatıp tek tırnağı bu şekilde tanımlama yapıyorsunuz. Bunlar sadece tek karakterleri bizim için oluşturuyorlar. Gelin bunu bir ekrana yazdıralım. Console write line diyelim. Sonra letter diyelim. Bir çalıştıralım hemen, bir çıktısına bir bakalım beraber. Bakın burada A şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Tek bir karakter. Ama diyeceksiniz ki biz şimdi tek bir karakterle ne yapabiliriz ki? Yaptığımız yerler olacak elbet ama programın gerektirdiği yerlerde. Ama biz birden fazla karakterin birleşimi olan, yani bir metin girmek istiyoruz. Mesela bir Hello World yazacağız. Bunun için char'ı kullanamıyoruz. Bakın burada yaptığımızda zaten birden fazla karakter yaptığımızda hata veriyor. Bunun için birden fazla karakteri oluşturmak istiyorsak, birleştirmek istiyorsak bu sefer string küçük harflerle string deyip mesela buna da bir kelime girelim. Diyelim ki mesela Hello World. Bakın buradaki fark, bir string ifade tanımlayacaksanız bunun çift tırnakla tanımlanması gerekiyor. Bakın tek tırnak değil, Hello World yazmamız gerekiyor. Şu şekilde için ne yazmak istiyorsak bu bir sınırı yok bunun kendi içerisinde ve tekrar tek tırnakla kapatmamız gerekiyor. Gelin bunu da ekrana yazdıralım console write line'la. Bakın Hello World yazıldığını gördünüz. Şimdi burada size göstermek istediğim bir konu var. Aslında bunun olayı char'lar stringleri oluşturuyor. Aslında bunların hepsi her biri içerisinde bir char. Bu char'lar birleşip bizim için stringleri oluşturuyorlar. Mantığı bu şekilde. O yüzden de bunun bir boyutu şu aşamada yok. Zaten char'ların boyutu tek karakterli. O yüzden ne kadar karakter varsa boyutunu da dinamik olarak string'de tanımlayabiliyoruz. Char'la string'in farkı da burada bu şekilde. Çoğu zaman string kullanacağız ama mesela bir Kelime içerisinde mesela şu iki haneyi almak istediğimizde bunları char char gezip bu iki haneyi alma gibi olaylar oluyor. Yani biz bu stringleri char'mış gibi davrandırabiliyoruz. Çünkü bu char'lar birleşip bizim için stringleri oluşturuyorlar. Metinsel veri tipleri de C Sharp'ta bu şekilde tanımlanıyor. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.